Bizler bu potansiyelimizi biliyorduk ama bir arada görmek bizi çok mutlu etti. Bu potansiyelin bir arada olması çok önemli. Onun için bu fuar büyüyerek devam edeceğine inanıyorum ve Türkiye'nin sektörün kalbi tasarımda olduğunu inanıyorum.
Gerçekten tasarımcılarla üreticileri bir araya getiren, ham madde üreticisine, üreticiden tasarımcıya kadar bir zinciri bir araya getiren bir fuarı açılışı vesilesiyle burada bulunuyoruz.
Sektörün bu şekilde bir fuar çalışmasına çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sektörel ve ticari fuarlar bir konuda ticari bir hareket yaratmakla birlikte aslında tasarımın bir sıçrayış noktası yaşaması için Türkiye mobilya sektöründe çok önemli bir atılım yapıldı.
Biz U V lak panel üretimi yapan Ankara'da bulunan büyük bir fabrikayız. Yaklaşık iki bin on üç yılından beri üretimlerimize devam ediyoruz.
Biz de tasarım alanında işler yapmaya yeni yeni başladığımız için iki yıldır tasarım yapıyoruz ve açıkçası diğer firmalarla bir arada olmak, tasarımı konuşuyor olmak çok önemli ve değerli bizim için.